Merhaba arkadaşlar, ben Güçlü. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağım. Ben böyle bir dünya yapmıştım. İlk bölümü çektim. Ama yanlışlıkla silmişim. Gitmiş bazı şeyler arkadaşlar. O yüzden kızmayın bana. Çok iyi şeyler de yapmadım. Üstündekileri yaptım işte. Tipim bu arada böyle tip. Sonradan yapacağım, değiştireceğim tabii ki de arkadaşlar. Evimi böyle yapmıştım. Dışarıdan da göstereyim size. Böyle şey. Ee, burada fırınım var. Sandığım boş. İçine bir şeyler koymadım. Bir tane yatak yapayım. Önceki videoda yapacağımı söyledim ama yapamadım. Çünkü bayağı can şey ma madende geçirdim. Çoğu zaman. Hep kömür buldum arkadaşlar. Hiç demir falan çıkmadı şansıma. Kaç kez taş kazma yaptım. Hepsi kırıldı. O yüzden göremediniz siz. Ben şimdi adam akıllı bir madene gideceğim. Mağara bulabilirsek. Mağara bulamazsak altımızı kazacağız. Ama mağara bulabiliriz. Güzel bir seed. Bir arkadaşım önermişti bana. Bir sürü mağara falan var. Lav, mav, bir sürü biyomlar falan. C D isterseniz verebilirim. Arkadaşım e, izleyicilere verebilirsiniz C D. Güzel bir seed. Uzaklarda bayağı maden, bir sürü maden falan varmış. Arkadaşım öyle. O yüzden arkadaşlar e, ben şey uzaklara gidip biraz maden toplayacağım. Sesi gelmiyor olabilir. Çünkü daha mikrofon almadım. Biraz odun keselim.
Ee, videoyu başlatırken yanlış tuşa basmış olabilirim. Ee, bir şeye dalmıştım da arkadaşlar. Videoyu başlattım, bir yanlış tuşa basmış olabilirim. O yüzden yanlış bir şey olabilir. Ama ben orayı keserim. Editlerken zaten kesebiliyoruz. Biliyorsunuzdur. Video çekiyorsanız. Kanalınız varsa. Benim var. Abone olabilirsiniz. Söyleyeyim size adını. Zaten biliyorsunuz bu, bu videoyu izleyenler. Söylemem gerek yok. Ben demin çizgi film izliyordum arkadaşlar. Bir çizgi film demeyeyim de korku filmi izliyordum. Sonra şu an saat e, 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 saat gecenin biri. Ben sizi ilk videomu çekmek istedim. Biraz kısa sürecek bu video. Zaten birazdan yatacağım. Annem kızıyor yoksa. Ben üçüncü sınıfa gittiğim için dışarıdan sesleri gelebilir. Annemin veya anneannemin. Anneannem bizim eve geldi arkadaşlar. Şuradan çöplerimi atayım. Hmm, ne atayım? Kapıları artık gerekmiyor. Hmm. Toprak buluruz. Sonra seedleri de atayım. Şunu bir dönüştürelim. Hmm. Şu tahta kazma da gerekmez artık bize. Yani. Şimdi evimize gidelim. Evimi gördüm arkadaşlar. Gidelim biz.
Mikrofon alınca daha fazla sesim gelecek. Şu an az geliyor olabilir. Veya hiç gelmiyor da olabilir arkadaşlar. Ee, hiç gelmiyor bence. Ben öyle düşünüyorum. Uyuyalım biz. Direkt e, oyunu açtım. İsmime G G koydum. Yeni yükledim oyunu. Arkadaşlar. Bir sürü Minecraft'la ilgili videolar da çekeceğim. Böyle komut blokları, ne bileyim Crazy Craft'ta belki başlarım. Belki bu seriyi de mod eklerim. Arkadaşlar. Benim en sevdiğim mod paketi Crazy Craft. O yüzden Crazy Craft'ı yüklerim ben. yüzde doksan dokuz. Bu dünyaya yükleme edebilirim. Çünkü kuzenim de gelecek arkadaşlar. O kızıyor. Sevmiyor modlu oynamayı. Ben çok seviyorum. Ama siz seviyorsanız yorumlara yazarsınız. Bu videomuzu da bitirelim arkadaşlar. Bay bay.